Arkadaşlar bugün anneme sizlerle birlikte kışkırtma yapacağız. Hemen başlayalım. Bugün günlerden bu arada bir Nisan. Çünkü şarjım yok. Şarja taktım arkadaşlar.
Halletmeye çalıştım.
Hemen başlıyorum. Hapşuracağım şu anda.
Yapacaksın ya.
Sıcak sıcak getir içelim hadi.
Çay mı getireceğim anne?
Tam net belli olsun.
İyi tamam o zaman. Bekle getiriyorum.
Beyza hiçbir renk vermiyoruz hocam.
Getiriyorum ha.
Vermiyoruz. Bugün de ipucu da vermiyoruz. Hiçbir şey. İpucu da vermiyorum canım.
Tamam hocam.
Kesin ondan sonra.
İnşallah.
Tamam o zaman inşallah.
He babam.
Çok tatlısın sen ya. Beni görüyor musun?
Aklara bak.
Eyvah, abim oldun sen.
İnşallah hocam ya.
Biz
Ay anne bu niye böyle?
Yavaş kız yavaş. Sallanıp git şuraya koy işte.
Ay ay annem.
Kaç kız sökeceksin sen ne yapıyorsun yan yan. Koy şuraya. Nereye?
Eymen hatırlarsanız <laughs>
Aa, mandayı kıracak. Evi yakacak, kendimizi yakacak. Ne yapıyorsun kız?
Yanlış Down sendromu riski
Evi yakacak. Bacağım ya sıcak su zannettim, bit yaktı.
işte
O değil abi, bir de yakacaktı. Şunu bana
Ay inanmıyorum. Annem şok oldum. Şakalandım.
Götür şunu git.
Şakalandım.
Çay koymadın mı? Boşa yandı zaten. Bakın çay yandı.
<laughs> Annem de çay yapıyor.
Çay pişiyor sana dedi.
Şakalandım demiş.
Götür şu çaydanı götür.
Ne düşünüyorsun? Tamam onu sen götür. <laughs> Anneme de patladı sucuğa. Arkadaşlar şimdi bayılacağım.
Ondan sonra eve gidelim.
Arkadaşlar kalemliğimden pastel boya alacağım.
Zaten toplu, şey bir şey yok.
Kırmızı ama. Şöyle bayılacağım ya.
Heyecanlı ya. Ayakkabını çıkarıp böyle ağzına sokar, oynar. Yani çocuğa oyuncak değil böyle şeyler. Ne oldu? Ne yapıyor? <laughs> Ya da şey sever, soda şişesi.
<laughs>
Soda şişesini biz mesela bitiriyoruz, eline veriyoruz, çok seviyor. Ay mutlu bana yerim. Evet. Bu arada şurada da ultrasonu var. Minnacık sanki şey yapıyor böyle. Böyle yapıyor. <laughs> Hey Eymen Buğra. Evet. Yani sanırım bir on beşinci haftamıza giriyor olacağız. Hatta on altıncı haftaya yakın olacağız. Cinsiyeti o zaman göreceğiz.
Tamam.
Şu an çünkü on bir beşim. Ee, üç hafta sonra dedi. Evet. Yani on beşinci haftanın içerisinde olacağım. Yani sonuna doğru. <laughs> Bakalım, heyecanlıyız.
Tamam.
Gidince göreceğiz artık. Biz eve geldik arkadaşlar ve birçok işimizi hallettik. <laughs> Vallahi eve gelir gelmez hemen evi bir toparladım.
Annem geliyor.
Vallahi çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar şimdi bakın şöyle iyice aşağı atacağım.
Akşama bir yemek yapmayacağım. Şöyle söyleyeyim. Annem şimdi çok geç gelecek. Aktarmalı uçuyorlar çünkü.
Pat sesini duydurduktan sonra döndü zaten geridir.
Geç geldiği için de dedi Beyza bana sadece bir tarhana çorbası yap. Ben zaten uçakta olsun ya da böyle iki üç saatlik bir bekleme süreçleri var. O zaman ben e, güzelce ne yerim dedi. Sadece geldiğimde sıcak bir çorba içmek isterim dedi. Ben de o, o yüzden böyle sarımsaklı güzel bir tarhana çorbası yapacağım akşam. E, gelmelerine yakın yaparım ki sıcacık içerler. Öyle.
Badem de oturmuş onu izliyor.
Ama bay ne oldu kız? Ama ağzına gözüne kan geliyor. Ne kız oldu? Ne oldu?
Diyor hemen buram yapıyor.
He? Bere? Bere? Ne oldu?
Ne?
Ne oldu? Kalk kız.
Ya sen nesin acaba?
Bayılmış, kalk kız kalk.
Şebek misin nesin acaba?
Kalk ama nasıl bayıldı?
Ne oldu da?
Ne oldu?
Arkadaşlar yine Fora.
Ama ağzına buradan kan geliyor. Kız kalk. Kalk kalk kalk.
Umarım güzel görünüyorumdur.
Kalk. Şuraya yat kalk.
Yani hava çok karanlık.
Kalk kalk kalk.
Flaşı açtım.
Kalk kız kalk.
Bulanık değilimdir umarım.
Aman. Ama bir de esnaf saati. Esnaf saati. Bari ağzımda kan geliyor diyorum ağzım.
Ama o neymiş de?
Ağzım buradan kan geliyor diyorum. Ama. Şaka mı yapıyorsun?
Ya ne yapıyor?
Önce ağzımda kan geliyor.
Arkadaşlar. <laughs> Anne ne yapıyor?
Boya neymiş de?
Anne bayıldım arkadaşlar. Burama vurdum. Pat diye ses geldi. Bir de anneme sırf inandırmak için şuna bakın boyadım.
Ayağını kan.
Çıkmıyor bu.
O çıkmaz yani okula gidecek, nasıl çıkacak?
Yapacak bir şey yok. Of belim ağrıdı. Ama annemi gördünüz mü? Yani ben böyleyim. Tam güleceğim. Kafayı şöyle yaptım. Güldüğümü görmesin diye. Annem ne oluyor kız diyor böyle.
Kana bu şuradan. Şuradan da
Ama var ya bu benim iyi aklıma geldi. Bunu video da çekeyim.
O.
O zaman arkadaşlar bunu da çıkartıyorum hemen.
Nasıl soğuk?
Arkadaşlar temizledim yüzümü. Islak mendille sildim şöyle şöyle.
Gel artık ağır bir şey.
Arkadaşlar üçüncü kışkırtmamıza geçelim.
Yemeğe gidin orada kaçtınız.
Ya gülmekten karnıma ağrılar girecek. Şimdi YouTube hesabımı çalındı yapacağım. Anne!
Ne kız?
Anne YouTube hesabıma çalınmış.
Nasıl dedi?
Bak gerçekten çalınmış bak. Videoyu falan hep durdurdum.
Kim çalacak da? Çaldır mı öyle kolay mı?
Ne bileyim ben.
Öyle çalmak kolay mı?
Ya anne öyle diyor, görmüyor musun?
Hani bakayım.
Görmüyor musun bak?
Dur kız ayağını
Hesabınız çalındı diyor. Bak hesabın çalındı diyor. Kocaman tablette bile gözüküyor.
Kim çalacak? Şikayet dedik. Çalarsa.
Ya nasıl şikayet edeceğim ben bilmiyorum anne şikayet etmeyi falan.
Dur bağırma, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Ay inanmıyorum anne ya.
Kim çalacak da? Çalak bizim YouTube'u. Kimse bilmiyor ki çalacak.
Bilmiyorum.
Kim biliyor da bizim YouTube'u?
Bilmiyorum anne. Bilmiyorum bak gerçekten bilmiyorum.
Neyse onu YouTube'a şikayet et.
Ya bizim hesabı çalmışsın hala boğaz derdindesin anne.
E ne yapayım ya? Git çekil çekil. Çekil.
Bak anne ya dokuz abone boşuna gitti diyorum.
Çekil kaç bağırma. Bir şey olmaz. Kimse alamaz onu.
Ya he yani hiçbir şeyini alamaz Allah aşkına bir git ya.
Kimse alamaz. Kimse öyle kolay.
Ya kesin he he he.
Kimse kimsenin şeyini hesabına giremez. O bizim bir kirve.
Demek ki biliyorlar ki millet ya he şifre mi de diyor burada.
Kirve kimse bilemez.
Telefon numarasını biliyor. Ben YouTube'a nasıl girdim?
Kim biliyor? Bu telefon numarası da bilsin. Telefon numarası da biliyor.
Ben, ben telefon ona nasıl girdim?
Ya çalıyorlar, anlıyor musun bak?
Mustafa. Neyse onu avukata vererek kim aldıysa.
Yani anne avukat mı var? Ne saçmalıyorsun?
Adliyeye gidelim, adliyeye şikayet, dilekçe yazarız.
Ya anne, anne ben ben sana gerçekten dalga geçmiyorum.
Dilekçe yazarız. Neyse.
Video falan çekmiyorum şu anda. Bir Nisan şakası bitti yani.
İyi bitti mi? Artık insan, insana ayağın ikisi de gidiyor.
Ya biliyorum.
İki insan.
Ya bak bak hesap çalındı diyor. Mesaj geldi bana. Yani YouTube'dan mesaj geldi. Hesap çalındı diyor. Şuna bak ya.
Gülüyor <laughs> yalan seni şakacı.
Anne şaka yok mu?
Şaka yapıyor seni yaramaz seni.
Ya sinirden gülüyorum ya. Niye beni anlamıyorsun?
Seni gidi yalancı. Seni gidi şakacı. <laughs>
Ya hey anne hey ya. Şey ya hey anne.
Şakalar şakalar şaka. Geldi mi? Ha, izliden geldi.
Ha geldi, hesap çalınıyor. Ve hemen görüşürüz diyor, sonra geri geliyor. Merhaba diye böyle anne. Ay keşke öyle olsaymış.
O zaman, o zaman kapatırız o zaman ne yapalım? YouTube'u kapatırız o zaman ne yapalım?
Ya anne dokuz abone diyor.
Ne yapalım? Kap gördüyse bir şey yapamam kendine.
Ay bizim o var ya, videolarımızı toplasan yüz saat sürüyor.
Evet. Hani abone olsa olmuyorlar bile.
Ya ne yapayım anne?
Abone bile olmuyorlar hani ne yapalım?
Yine de dokuz abonemiz vardı.
Orası mu gelmiş Barış burada? E?
<laughs> Ya anneannem lütfen ya. Lütfen bak moralim bozuk zaten, ağlayacağım ya.
Öyle. Bu neymiş?
Şuna bak ya.
Neyse kapat.
Anne bak. Hesap çalındı diyor.
Hmm.
Anne sinir ediyorsun.
Neyse beni ne yapalım ya? Yaş tutalım ya.
Ya anne.
Kapanırsa kapa kapatır ne yapalım?
Bak hesap çalındı diye.
E çalınırsa ne yapalım?
Çalınan hesap nasıl geri alınır bak.
YouTube tam kapatacağım, tekrar başladı açacağım.
Yardım alacağım şu anda. Yardım alacağım. Bir yere gideceğim, ben yardım alacağım anne.
Şuna neymiş ya?
Ben yardım almak zorundayım, tamam mı? dokuz abone boşuna gidecek. Belki de on olacaktı. Belki de on bir. Belki de yüz olacaktı.
Neyse bağırma sus bağırma.
Allah'ım ya Rabbim.
K ile başlıyor. Enise de böyle
Ne yapmış?
böyle hazırlamış. Bak burada avokado var, burada da çilek.
Bak ya.
Avokado, avokado, avokado.
Anne sen dalga mı geçiyorsun?
Zaten kaç, kaç para kazandı? Kaç tane beğeni yok bir şey yok. Ama ne yapalım kapanır kapanır. Beğenmiyor.
Hesap, YouTube hesabım çalınırsa e, hesabımı nasıl geri alabilirim?
Zaten beğenmiyorlar etmiyorlar.
Ya. Senin telefon numaran neydi? Tamam.
sıfır beş otuz sekiz iki yüz elli üç on altı seksen beş.
O bir kere babamın kendi.
O da benim adım.
Ama ben beş yüz sıfır beş yüz elli bir yapacağım.